Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Ve bugün yine Brawl Stars'ta iki maç Draco ile devam edeceğiz. Ve sonra başka karaktere geçeceğiz. Biraz hazırsak maçımıza başlayalım. Arkadaşlar e, sonraki videoda başka oyun videosu çekebilirim. E, şimdi haber vereyim dedim. E, arkadaşlar bir de kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Karşı Stu, Mortis ve Tara mıydı? Evet, onlar gelmiş arkadaşlar. Alırız ya. yüzde yüz hiç sorun değil. Bana versen diyorum şu topu. Neyse attı o. Evet arkadaşlar, ilk golümüzü attık. Kolayca kaybetmeden. Şimdi saldırma vakti. Hemen şöyle. Attım mı da? Atmamış. Ve Ronaldo denilen arkadaş da attı arkadaşlar. Şimdi kazandığımıza göre tekrar oynayalım. Aa, bunlardan biri demesin. Tamam, sen demedin. Sen deme. Umarım bunlardan biri demez. Oh. Tek girdim arkadaşlar. Şimdi hemen kim geliyor? Bize Edgar ile El Primo karşıya. Edgar ee, kimdir ya? Ya hep ismini unutuyorum. Sivrisinekleri sevmediğimden olabilir. Vay bak ha. Ya şu Angelo var ya, Angelo. Ha şimdi hatırladım. İsmi Angelo'ydu. Angelo beni tekli mi aldı az önce arkadaşlar? Ona dikkat edin, Angelo tekli alır. Lan şimdi ayva yediniz benden ha. Gel lan buraya. Kafama göre takılıyorum ha. Koş koş. Ee, attı mı? Attı vallahi, helal olsun Edgar arkadaşlar. Hemen şöyle şu Angelo'ya dikkat edelim arkadaşlar. O çünkü çok fena. Oha. O Edgar ne yaptı az önce arkadaşlar? Bir gol daha yemedik. O Max hayırdır sana? Allah son anda. Angelo gelirsen ne yok ederim ha. Haberim var değil mi? Evet arkadaşlar, Angelo'yu yok edemedik çünkü kendi sisteminde arkadaş. Arkadaşlar.
Ah be. Arkadaşlar atamadık. Hadi bizimkiler atar çıkıyorlar arkadaşlar. Şöyle yanlarına gittiğimde palyaçoyu basacağım arkadaşlar. Şöyle. Biraz korksunlar bizden. Oğlum hayırdır sana Max? O vallahi bizim Edo aldı ha. Edo dikkat et, Angelo tekli atıyor. Arkadaşlar Edgar ve Edo demek daha iyi ya. Onu da söyleyeyim. Hemen şöyle saldıralım arkadaşlar. El Primo. El Primo sen adamsın. Sen bir ee, bir arkadaşlar bir ne? Saldırı vakti. Bizden iyi saldırı olur mu? Ya arkadaşlar bu Angelo'nun gücü ne ya? Tekli at alıyor bizi. Edgar sen atlayacağın yeri ben ya. Lan koşun koşun. Şimdi yaptım laciverde. Vallahi bu sefer kolay attık ha. Bakalım şimdi. Arkadaşlar iki maç oldu. Hemen şöyle ünvanımızı da aldık. Şöyle açalım şunları da. Aç şu gelmiş. Bir şey gelmedi. elli altın. Arkadaşlar ben önceden de şu şeyi açmıştım. Ondan da ondan da böyle gelmişti. Hemen şuradan da bin altın. Hemen şöyle başka karakter seçiyorum arkadaşlar. Bu sefer Frank'le oynayalım arkadaşlar. Frank'le ben e, Edgar'ı kırk dört rütbe yaptığım gibi bunu da kırk dört rütbe yapmayı düşünüyorum. Ve bir tane Brawl Stars arkadaşım e, Frank'i elli rütbe yapmış. Yani maxlamış. E, bu sefer yenilme ihtimaliniz var mı arkadaşlar? Hop. Oo arkadaşa bak. Ben yanlış mı gördüm yoksa bizimkiler tekli gol müydü arkadaşlar? Vallahi de öyle oldu. Arkadaşlar bizimkiler nasıl tekli gol yiyor? Bak, oha. Bizim El Primo nerede attı arkadaşlar lan? Ulan şimdi yaptım ananıza ha. Ne oldu lan? Kustun mu?
Frank'e gol attırma. Arkadaşlar bu yapımıyor gerçekten bir gerizekalı çıktı. Vallahi ben bunu tebrik atacağım ha. Arkadaşlar çok düşüyoruz ya. Ben tek oynayacağım ya. Arkadaşlar bu herifin Allah belasını vermesin. Ya da versin mi deseydim. Yok. Vermesin. Ya da versin ya. Yok X değil neyse. Oo bu sefer şanslıyız alırız ya. Yüzde yüz imkanımız var. Gelin şimdi ben sizi bir mis gibi alayım. Oğlum hayırdır sana hani beni yenemeyeceğini biliyorsun. El at. Attı bizim el. Ben hepime kısaca el diyorum arkadaşlar. Hem de çok güzel oluyor ya. Ee, yap. Çok güzel oldu arkadaşlar. Hop. Emojimizi de attık arkadaşlar. Kolayca kazandık yani. Oo yeni rütbe, yeni bronza da geçtik arkadaşlar. İki, ikinci bronza. Vallahi bizim Frank iyi bir yükseliyor ha arkadaşlar. bin iki yüz elli altın. Çok iyi. dört bin. Arkadaşlar olmazsa bu videoda belki biz nerede o? Nerede o arkadaşlar? Crow'umuz vardı bizim arkadaşlar. Ha, Crow'umuzun parçasını alabiliriz belki arkadaşlar. Neyse hadi bir maç oynayalım arkadaşlar. Bakalım bu sefer kim geliyor? Sabırsızlıkla bekliyorum arkadaşlar. Oo, ya bu Frank'in ultisi her saniye başlıyor arkadaşlar, hem de sonsuz. O nasıl oluyor arkadaşlar? Hile mi var oyunda ne? Bakın arkadaşlar işte bundan bahsediyorum. Arkadaşlar küfredebilir miyim? Bu Jesse gerçekten bir mal çıktı. Oğlum arkadaşlar bu bizim Jesse adamları dalmak yerine gidiyor onlardan kaçıyor ya. Bak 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 bak. Edgar yürüsene de bak kendini öldürtme bana ha. Edgar vallahi beni kaybettim ha. Vallahi şimdi yattım ha. En çok sana gıcık alıyordum, seni öldüreceğim. Oha bizim Jesse'nin makinesine bak arkadaşlar. Jesse onu öldürsen adam değilsin. Ne yapayım arkadaşlar, sen size söyleyeyim dedim. Neyse kim geliyor? Oo kimler varmış kimler? Kimler varmış?
Hemen gelin şöyle siz bir. Hayır hayır. Ya şu makinede bir nişan alamadı gitti. Ya arkadaşlar küçücükten maç gol yiyoruz ya. Vallahi bu nasıl bir takım ya? Vallahi şimdi bir küfür edeceğim size ya. Yani arkadaşlar siz de derken yani utanıyorum şimdi küfretmeye ya. Ya arkadaşlar küfredeceğim derken bizim okulda çok küfür ediyorlar arkadaşlar. İki senedir ben o okulda okuyorum, artık alıştım ya. Hop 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 hop. Hop. Ve kaydım sana dostum. Attık bile. Çok iyi arkadaşlar. Hemen attık. Hadi bakalım. Haydi size. Oo çok iyi arkadaşlar. Hemen şöyle. Arkadaşlar süper, şunu temiz ödemesi daha süper olacağız. Böyle. Arkadaşlar çok güzel attık ama değil mi? O hemen şöyle hepimizi tebrik edelim arkadaşlar. Hadi bakalım kupamızı yükselteceğiz. Ben inanıyorum arkadaşlar, kupamızı yükselteceğiz. Arkadaşlar on dokuz bin kupaya gelmemize çok az kalmış. Baksanıza. Ee, yüz tamam. Ay. Ee, evet arkadaşlar. Arkadaşlar e, kanalıma bir, e, abone olup like atarsanız sevinirim. E, birkaç tam e, attığım önceki videoların hepsinde de söyledim. Eğer on on beş abone ya da bir ay içinde yeni oyun videoları gelecek arkadaşlar. Gelsinler bakalım. Kimler geliyormuş bakalım. Sizlerden olmaz adam. Sizlerden olmaz adam. Adam olsun bizden adam. O arkadaşlar çok iyi şey yapmadık mı? Bak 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 bak. El Primo'ya bak. Bu El Primo iyice beleşçi çıktı arkadaşlar. Açtı bizi kaleye ya. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Eee birisi mi seslendi? Bak bu ondan gol yersen yiyoruz sana.
Arkadaşlar gol yedik. Şimdi ananızı laciverde boyadım. Var ya, bir boyadım bir boyadım. Ee, nasıl boyayacağız ama? Boyayacak yer kalmadı. Ya, ya haksızlık bu. Arkadaşlar bir dakika. Ben hemen geleceğim. Bekleyin. Hemen geleceğim ben. Bir acil işim çıktı. Evet arkadaşlar, ufak bir işimiz çıkmıştı da hemen hallettik. Hemen şöyle maçımıza başlayalım arkadaşlar. Maçta da kaybedersek arkadaşlar videoyu ay şey neydi bu karakterle arkadaşlar kaybedeceğimiz yüzde yüz belli değil mi? Karşıda kimler var arkadaşlar, kimler? Bizi yüzde yüz öldürecek adamlar var arkadaşlar karşıda. Oğlum bu Crow normalde nasıl öldürdü lan bizi? Leo seni tutamayacağı yere sikeyim. Ay pardon arkadaşlar, burada biraz ee, şey oldu. Crow seni arkadaşlar. Arkadaşlar ee, burada oynayan tüm oyuncuların ben tadı. Arkadaşlar burada sesi hani anlarsınız ya, böyle küfürlerde kullanıyorlar bazı YouTuber'lar. Ama çok kupa düşmedi. Çok kupa düşmemiş ne demek arkadaşlar. Max düşmüş. Max. Neyse başka karaktere geçelim. Neye geçsek? Arkadaşlar biz hiç Dynamike'le oynamadık. Dynamike özlediniz mi? Hemen başlıyoruz maçımıza. Bu J, J arkadaşlar ben almadım. Kötü karakter ya. Arkadaşlar maçı da kaybedeceğimiz yüzde yüz belli değil mi? Karşıya gizemliler gelmiş arkadaşlar, gizemliler. Yani biz bu maçta nasıl kaybetmeyelim arkadaşlar. Kaybetsek de olur. Ölürüz ölür. Oğlum sen ne yapıyorsun orada? Ya şu var ya, gel la gel gel. Seni öldüreceğimden korkuyorsun değil mi la? Ana kıyamam la sana. Oğlum hayır sana ya. Seni öldüreceğim. Bura. Arkadaşlar golü çok kolay atmadık mı sizce? Bak bak bak. Bizim fake ulti dolduruyor ya. Oğlum hayırdır sana fake.
Tamam, nereye zıpladıysak artık arkadaşlar. Hadi Fang. Lan Fang. Oh son anda helal Rico. Vay sen istek atacağım Rico ha. Ya Fang bunlar da bizi öldürebileceğini mi sanıyor koçum ya? Ay sana kıyamam ben ya. Edgar sen arkadaşsız mı kaldın ya burada? Sen arkadaşsız mı kaldın burada? Sen arkadaşsız mı? Ben şu elimize gıcık oldum arkadaşlar. Hiç tersi tutturamadım desem yeri midir? Bence yeridir. Helal. Helal be. Attım attım attım. Gelene vay ya bir atarım vay ya ölür ha. Hoppa ya demedik. Oğlum ev sana hayırdır? Sen böyle istediği gibi geliyorsun maşallah. Atamadım merak etmeyin. Attık emojimizi arkadaşlar. Oha! Arkadaşlar bu ne? on dört kupa nedir arkadaşlar? Kaç geldi? beş yüz kırk. Arkadaşlar şuraya ulaşacak mı sizce? Bence ulaşalım arkadaşlar. Hadi bir maç daha. Arkadaşlar size söyleyeyim. Şu an videomuz on altıncı dakikada ya. İşte e, videonun e, dakikası çok yüksek olduğunda yüklenme süresi de çok yavaş oluyor. Abo karşıda Byron var arkadaşlar. Byron fena işte. Oo kimler varmış kimler. Bizim dansçı sipçi gelmiş. Biz dansçı sipçi yeriz dostum. Hop. O da birisi yoktu. Evet. Hop hop hop. Bir ya. O arkadaşlar çok iyi oldu ha. Sabah var ya bir sene getireceğim derken atamadık yine ya. Hadi bakalım arkadaşlar ultiyi de getirir miyiz? Vallahi da getirdik.
Bayram hayırdır sana? Arkadaşım öleceğini bildiğin halde niye saldırıyorsun? Pogo. Görüşürüz dostum, elveda. Hop. Oha. Arkadaşlar çok iyi. Arkadaşlar çok iyi. At at la atsana. Hop. Aga be. Hadi. Oha. Kim attı? Freeze bir. Ve ikinci bronzumuza da geçtik arkadaşlar. İki. Birincisinden ne gelecek arkadaşlar? Ha. Ekstra acı. Ne geldi bebi arkadaşlar? Ve aga açamadık. Evet arkadaşlar. Aa, dur şunu almadık arkadaşlar. Ha. Arkadaşlar gelin. Kralımızın hiper şarjını açalım, ne dersiniz? Hadi arkadaşlar hayırlı olsun. Hiper şarjımız hayırlı olsun arkadaşlar. Evet, evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Videonun da ortasında dediğim gibi on on beş veya bir ay içinde e, yeni video, e, yeni oyun videoları gelebilir. E, bugünlük bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrardan söylüyorum. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın ve bay bay.